Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mor poğaça tarifi vereceğim. Daha önceden de çektiğim mor köstebek pastam sizler tarafından çok beğenildi. iki yüz bin izlenmeye yaklaştık. Bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Ben de sizler için tekrar mor içerikle ne yapabilirim diye düşündüm ve bu tarifle sizlerleyim. iki adet mor havucu dilimliyorum. Havuçları tencereye alıp bir çay kaşığı limon tuzu ve yarım su bardağı su ekleyip ocakta kaynamaya bırakıyorum. Kaynarken üzerine yarım su bardağı daha su ekleyip tekrar kaynatıyorum. Havuçları ocaktan alıp rondodan geçiriyorum ve püremiz hazır. Poğaça hamurumuza geçelim. Bir paket kuru maya ve bir su bardağı ılık suyu karıştırıyorum ve beş dakika mayalanması için bekliyorum. Üzerine bir su bardağı yağ, bir su bardağı ılık süt, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta beyazı ve hazırlamış olduğum havuç püresini ekliyorum. Malzemeleri karıştırıyorum. Azar azar un ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Ben yedi sekiz su bardağı un kullandım. Siz unu dikkatli ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hamurun üzerine kapatıp bir saat mayalanması için bekletiyorum. Ekranda görüyorsunuz, çok güzel kabardı. Hamurun havasını alıyorum. Hamuru sekiz eşit parçaya böldüm. Daha sonra küçük küçük parçalar kopararak yuvarladım. Bir tepsisini yuvarlak şekilde yaptım. otuz adet çıktı.
Poğaçaların üzerini bir bezle örtüp yarım saat mayalandırdım. Hazırlamış olduğum poğaçaların üzerine su sürdüm. Son olarak poğaçaların üzerine susam serptim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz dakika pişirdim. Ben kalan hamurlardan farklı şekiller elde ettim. İkinci tepsiyi de aynı şekilde pişirdim. Poğaçalarım pişti. İçini görüyorsunuz. Rengi efsane. Poğaçaların içine kaşar peynir ve domates koydum. Kürdan batırarak servis ettim. Hem görüntüsü hem de tadı ile harika bir lezzet. Buzlukta muhafaza edip canınız istediğinde çıkarabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmeleri için çok güzel ve sağlıklı bir fikir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz yorumlara bir kalp bırakırsanız sevinirim. Yeni tariflerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Takıldığınız noktalarda bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.